Tamam. Sabah kalktım, arazimde bir tane hayvan gördüm. Hayvanı birkaç sefer kovaladım. Gitmeyince aklıma böyle bir fikir geldi. Kendim de drone aynı zamanda çekim işleriyle uğraşıyorum. Drone'u havalandırdık, gönderdik. Başarılı olduk. Birkaç seferde de araziye giriyordu hayvan. Girince ben de böyle bir şey aklıma geldi. Evden kaldırdık. Kendi evimden kaldırdım. Zaten arazim de hemen alt tarafta. Birkaç sefer de böyle söz dinlemeyince yanına falan gittim. O inat etti. Ben de inat ettim. Ben <laughs> galip çıktım. Drone'la kaldırınca herhalde sesinden ürktü. Dört nala bayağı bir koştu. Araziden bayağı bir ileriye çıkacak kadar kovaçladım. Sonrasında tekrardan eve hava aygıtını geri getirdik. Hayvanla inatlaşınca böyle bir şey aklıma geldi. Yani böyle bir fikir. İki inatçı, ben galip geldim. Birkaç seferde kovaçlayınca o inatlaştı, ben inatlaştım. Sonra aklıma geldi. Herhalde pervanelerin sesinden ürktü hayvan. Ürkünce dört nala doğru koştu. Ama bir daha da geri gelmedi yani <laughs> öyle bir şey de oldu. Hava aygıtıyla o çevrede hem test uçuşları yapıyorum hem de arazideki bazı olayları inceleyebiliyoruz. Çiftçilikle uğraşan abilere yardımcı oluyoruz orada. Mesela birkaç seferinde yangın olmuştu, ona da yardımcı olmuştuk. Hayvanı kaybolan bir abimiz vardı, ona yine yardımcı olduk. Onu da drone o şekilde bulmuştuk yani.